Merhaba arkadaşlar, God Players'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Erhan.
Ben Bedirhan.
Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Kanalımızın ilk videosu. Videoya başlayalım, konuşacağız arkadaşlar. İyi seyirler.
Koş abi koş koş, bak şuraya chest nereye nereye?
Anam, anam elmas kılıç aldım. Anam elmas kılıç. Dediğim o yere koş. Dediğim yere koş.
Abi ben buradayım, hemen kapıdan çıkıyorum.
Neredesin lan?
Abi ben masaların oradayım, sağa dön. Ya da sol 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 dön sol.
Uy, sana da elmas kılıç buldum.
Abi ya vurdu aha ya, Allah'ım ya.
Öldün mü?
Gideceğim şimdi ya. Vurmasa ölüyor herif ya.
Öldün mü?
Abi ne güzel elmas üç bulmuştum.
Öldün mü?
Evet ama ölmedim ben, o yüzden şey yapayım değil mi? Allah'ım ya.
Çocuk, döverim seni. İyi bari sen duyuruları yap. Şş,
Ha şey şey tamam sen konuşma o zaman, sen oyna oyunu. Evet beyler, e, ilk videomuz olduğundan acemiyiz. E, bazı kanallarda bir iki video attık ama yine de acemi sayılırız. E, sayfa falan açacağız. E, işte ona moderatörlük yapacak bir iki kişi aranıyor. Kapak resmimizi yapmayı unuttuk. Yani yapamadık daha doğrusu, zaman yetmedi. Video ile birlikte e, skinlerimizi yapacağız yarın. E, e, intromuz var. E, işte yakın zamanda da bir iki kişi alacağız. Seyircilerle de oyun falan atacağız. İşte ne olur ne olmaz. Yine takipte kalın. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi seyirler.
bu video arkadaşlar, bu videonun altına e, burada chest var mı ki, bir dakika. Bu videonun altına server kurmayı bilen bir arkadaş, bakın sadece server kurmayı bilen bir arkadaş yazsın ee, şey diye, ben kurmayı biliyorum, katılmak istiyorum diye. O kişiyle on bölümlük bir survival, yani hayatta kalma serisi yapacağız. Onu yapacağız. Başka Facebook sayfamıza alımlar olacak. Onun için yalnız gerçekten ilgilenecek birileri lazım. O kişilere biz emeğinin hakkını veririz. Efendim, kanalımızda videolar olur, bir şeyler olur yani. Kanalımızda çok şeye katılır ama gerçekten işini doğru düzgün yapacak kişi lazım. Acemi olduğumuz için videolarımıza şu an laf etmeyin yani. Onu söyleyeyim, bize destek çıkın. Um, şunu da söyleyeyim. Kanalımızda kapak fotoğrafı yapmak, yani bizim sayfamızın bir editörü lazım. Editörü olmak isteyenler de bu videonun altına yorum atabilir. Bir iki kişi çıkarsa onlar arasında bir çekiliş yapacağız.
Biz şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Diğer videolarla görüşmek üzere demeyeceğim çünkü daha bitmedi.
Um,
Abi sen devam et, ben başka mapa şey başka servere girdim.
tamam. Bir de başka oyunlar gelecek yani yakın zamanda sürpriz seriler olacak. Haft hafta içi en az beş video, hafta sonu günde iki tane bile atabiliriz.
Aynen.
Çünkü hafta sonu şeyden o ay hafta içi şeyden okul oluyor yani, ders falan. Bu Bediren, ha bu Salanteo var.
Benim tek var.
Amele gibi çalışacak. Ben de çalışacağım. Ama ben seneye katılacağım. Öyle işte. Onları yapacağız. Hayırlısı. Kanka sen girip neden beni izlemedin?
Efendim. Abi bir de izleyecek miydim?
Oğlum izleyip bana nerede adam geliyor falan onları söyleseydin.
Oğlum ben kat kat aşağı indim valla. Aa yine öldüm lan.
Öldün mü?
Ha. <laughs>
Sen ne sığır bir çocuksun.
Abi ya. Şu şey survival yapacağız ama ondan sonra bir şey mi çeksek? Neydi onun adı?
Exit.
Eks ne oğlum var diye Burak çekmişti. Aha, hmm, a, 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 a.
Tek git.
Ay falan vardı, ay, ay falan vardı. Böyle gezegenleri ele geçiriyor.
Tek git.
He o neyse işte abi.
Oğlum mod ben oynamam.
Niye lan?
Oynarsam bir yok box oynarım. Diğer modlar insanı çileden çıkartıyor.
Olsun oğlum ya, bir yine bir bakalım. Yani Minecraft'ta şey yapalım.
Minecraft. Oğlum ben senin Minecraft demene hastayım.
Ya işte abi benim dilim böyle, benim şivem böyle.
Şivem. Şive de, deyince ne şivesi diyeceksiniz, Karadenizli kendiniz.
Ee, sen neredeydin Erhan? Onu unuttum.
İzmir Karşıyaka kardeşim.
Karşıyaka en büyük Göztepe.
Anın nedir? Oğlum. Bak bunu benim arkadaşlar izler. Ana avrat düz küfrederler videonun altına.
Desiler.
Oğlum bak Göztepe falan deme. Kalbimi kırıyor. Sen hangi takımlısın?
Ben Galatasaraylıyım.
Evet arkadaşlar, kanalı kapatma kararı aldık.
<laughs> Olsun oğlum ya. Hadi ne yaptın sen, ne ettin? Bir şey yap.
Dol dolanıyorum, chest arıyorum. Kanka haftaya sizde maç var.
Ya sikim başını ya. Her şey geçen de kime yenildik lan? Yeminle hayattan soğudum ya.
Yenilmediğiniz takım mı kaldı?
Her gelen geçen golü he.
Koy ye. Arsenal'e dört bir.
Allah daha izleyesim kalmıyor maçları ya.
Nanay nanay. Nay nay nanay nay nay. Var ya bunu izleyen Fenerliler sana, Galatasaraylılar da bana ne küfreder.
Sikeyim. Tövbe tövbe.
Ah, ah, ah.
Anam deathmatch kazanmalıyım, kazanmalıyım. Elenmeyeceğim, elenmeyeceğim. Benim değil mi? Elenmeyeceğim. Vallahi. Peşimden adam geliyor. Vurma, vurma. Hayır, hayır, vurma. Vurma, siktir git. Öldüm. En azından deathmatch'e kaldım.
Aynen ya, bence bu videoyu atalım çünkü benim götüm acıdı.
<laughs> Götüm acıdı.
Ağzım dilim dalağım taştan vuruldu, anladın mı?
Tamam. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.